Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Yazlık kıyafetler için uygun, güzel ve kolay bir model. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. İki örnek üzerinden on üç ilmekle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. Bir kez çapraz yapıp bir ilmek alıyoruz ve şişimize takıyoruz. Bundan sonra on üç tane ilmek bununla birlikte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şişimizi çıkardım içinden, diğer şişimizi ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Düğüm atmadım. Bir ters, bir düz, birkaç sıra lastik öreceğim örnekten önce. İlk sıramı bu şekilde bir düz, bir ters olarak örüyorum. Örneklerimiz beşer ilmekten oluşuyor. Beşer beşer artırabilirsiniz. üç ilmek de fazladan eklemeniz gerekiyor. Lastiğimi yapmadan önce, pardon, lastiğimi yaparken düzlerimi şişimi alttan geçiriyorum. Örecekmiş gibi taktım. Çıkardım. Alttan tam tur çevirip tekrar şişime taktım ve sonrasında düz olarak ördüm. Tersleri aynı şekilde örüyorum. İlmek alışınız nasılsa o şekilde alabilirsiniz. Alttan girdim, arka taraftan örecek gibi yaptım ve alttan tekrar tam tur çevirdikten sonra ilmeğimi aldım. Düzlerimi bu şekilde alıyorum. Terslerimi de normal ters olarak aldım. Düzlerimizi, ilmekleriniz nasıl alıyorsanız o şekilde alın, fark etmez. İkinci sıramızı lastikte bu şekilde örüyoruz.
Son düzümü aldım ve son ilmeğimi de alarak ikinci lastik sıramı tamamladım. Bundan sonra herhangi bir şey yapmayacağız. Tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar. Ben bir sıra daha öreceğim. Fazla örmeyeceğim. Düzlerimi düz alıyorum. Terslerimi ters. Sizin ilmek alış şekliniz nasılsa o şekilde alabilirsiniz. Fark etmez. Şu an iki örnek üzerinden anlatacağım. Lastik sıramı tamamladım. İlk ilmeğimi boşaldım. İki tane ters örüyorum. bir, iki. İki ilmeğimi yer değiştireceğim. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğimle yer değiştiriyorum ve düz olarak ördüm. Araya bir tane artırma ve bir düz daha. Tekrar üç tane ters, bir, iki, üç. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Arkadakini ön taraftan öne alıyorum. Bir tane düz artırdım ve bir düz daha. Diğer ilmeklerimi iki ters ördüm ve kenar ilmeği. Örneğimin birinci sırasıydı. İkinci sırasına geçiyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Aradaki artırmalarımızı da bu şekilde aldık. üç tane düz, artırmayla birlikte üç tane ters ve son iki ilmeğim düz, kenar ilmeğim, ikinci sıramı tamamladım. Bundan sonra tersleri ters, düzleri düz öreceğiz önde ve arkada. İlk iki sıramızı ördük. sekiz sıra daha öreceğiz. Toplamda on sıra örmüş olacağız. Tersleri ters, düzleri düz. Üçüncü sıramız.
Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters. Dördüncü sıramız şu an.
Kırtıya dayansınlar yani.
Dördüncü sıramızı da bitirdik ve beşinci sıramızdayız. Beşinci sıramızda diğer sıralar gibi altıncı sıramıza geçiyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Yedinci sıramızdayız. Sekizinci sıramıza geçiyoruz. Dokuzuncu sıraya geçtik. Onuncu sıramıza geçiyoruz. Örneğimizin son sırası. Yine aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Onuncu sıramızı da tamamladık. Bu şekilde bir görüntümüz oluştu. Ve şimdi tekrar örneğimizi sıralayacağız. Ve diğer sıralarımız da aynı bu şekilde devam edecek. Yine kenardaki ilmeklerimizi aldık. İlk sırada yaptığımız gibi üçüncü ve ilk ilmeğimizi yer değiştireceğiz. Ortadaki ilmeği görmüyoruz bu sırada. Çıkardım ve baştaki ilmeğime taktım. Ortadaki ilmeği görmediğimizi söylemiştim. Kendi haline bırakıyoruz. Bir tane düz ördük, bir tane artırdık ve diğer ilmeğimizi de düz olarak aldık. Örneğimizi bu şekilde tekrar sıralamaya başladık. Bu birinci sıramız ve bundan sonra git gel on sıra daha öreceğiz. Burada yaptığımız gibi. Yine arada üç tane tersimiz, hiç değişmiyor terslerimizin yerleri. Arkadaki ilmeği alıyorum, üçüncü ilmeği öndeki ilmekle yer değiştiriyorum. Ortadaki ilmeği kendi haline bırakıyorum.
Yer değiştirdim. Düz olarak ördüm. Bir kez artırdım. Diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm ve kenardaki iki tersimi yaparak sıramı tamamlıyorum. İster bir şiş yardımıyla, isterseniz elinizle bu şekilde ilmekleri tek tek açtık. Sonuncu ilmeğimizi de açıyoruz. Aynı şekilde diğerine de. Örneğimiz bu şekilde oluştu. En sondaki ilmeğimizi şişimizle çıkarabiliriz. Yine devam ediyoruz. Daha önceki yaptığımız işlemlerin aynısı. Şu an ikinci sıramızı yapıyoruz. Ve bu şekilde örneğimiz devam edecek. Anlaşılmayan yerler varsa yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Artırdığımız ilmekle birlikte üç tane tersimiz tekrar oluştu burada. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Alt sırada yaptığımız işlemlerin aynısını tekrarlayacağız. Çok kolay bir örnek, hızlı ilerleyen bir örnek. Yazlık kıyafetler için çok uygun. Bu şekilde devam ediyoruz. Umarım anlaşılmıştır, anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.